Çok renkli bir çarşıda yürüyorum. Burası Beypazarı'nın yöresel çarşısı. Beypazarı'na geldiğinizde tattığınız lezzetleri gitmeden buradan alabilirsiniz. Ben de girdiğimde böyle nereye bakacağımı bilemedim. Bütün lezzetler burada. Evet, siz şu anda sarma görüyorsunuz ama bu sarma değil, Beypazarı dolması olarak geçiyor ve bunu hiçbir yerde göremezsiniz, tadamazsınız. Yine coğrafi işaretli bir ürün. Zaten Beypazarı'nın coğrafi işaretli ürünleri saymakla bitmiyor, öyle değil mi Gülten Hanım?
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyalım.
Tabii ki. İsmim Gülten Adalı, 43 yaşındayım. İki tane kızım var ve Beypazarı'nda turizm işletmesili yapıyorum. Yediriyoruz, içiriyoruz, doyuruyoruz. Beypazarı'nda doya doya gezdiriyoruz daha sonra. Yönlendiriyoruz.
Gerçekten öyle. Çünkü biz Beypazarı'na geldik, bir lezzet turu yapıyoruz adeta. Ben inanamadım ne kadar lezzetli ürünleriniz, ne kadar lezzetli yiyecekleriniz var. Şu anda da siz Beypazarı sarmasını sarıyorsunuz.
Evet.
Bunu kaç kişi acaba böyle sarıyordur?
Beypazarı'nın bütün kadınları bu şekilde sarıyordur. Çünkü biz ilkokula giderken, çocukken bu şekilde yetiştirildik. İlk önce ne yapıyorlar biliyor musunuz?
Evet.
Böyle büyük bir sofraya, küçüksün değil mi? Hadi yavrum şu yaprağı bir açıver. Kenarlarına yaprak açtırıyorlar. Aynen bu şekilde kandırıyorlar. Böyle böyle yaprak açtırarak başlıyorlar.
Evet.
Sonra ne diyorlar biliyor musunuz? Hadi yavrum bir koy da bir görüvereyim. Sarabilecek mi, saramayacaksın mı? Öyle öyle biz de bu işe girdik işte.
Küçüklükten başlatıyorlar.
Evet, insanlara zor geliyor ama biz küçükten yetiştiğimiz için ve artık her gün bu işi yaptığımız için öyle güzel ve zevkli geçiyor ki günler. Boş zamanımız yok, dedikodu yok, olay yok. İş, ev, ev, iş. Ama işimizi severek yapıyoruz.
Ne kadar güzel anlattınız. Beypazarı dolmasının lezzeti nereden? Yaprağı, içi nasıl anlatırsınız?
Kesinlikle, kesinlikle. Beypazarı'nda aslında herkes şunu söylüyor. Biz asma yapraklarını, bağları göremiyoruz diyorlar. Ama Beypazarı'nın içinden 15-20 kilometre ya da 5 kilometre ileride muhakkak herkesin bir bağı vardır. En azından kendi yaprağını temin edebilecek kadar. Fazlasını zaten satarlar. Bizim yaprağımız bakın ipek gibi olur, incecik olur, damar olayı hiç olmaz.
Evet, evet.
Yaprağımızın özelliği yazın geldiğinizde zaten şöyle ağzınıza aldığınızda bir mayhoşluk olur.
Evet, ekşili bir tat böyle güzel.
Ekşili olur. Şu an kış sebebiyle salamura kullanıyoruz ve salamura kullandığımız için o mayhoşluğu tekrar sizlere sunmak için üzerine ekşi pestil koyuyoruz pişerken ya da limon sıkıyoruz.
Değinmeden edemeyeceğim. Duvarda da anne babanızın fotoğrafı var ve anneniz Beypazarı gelinini temsil ediyor orada. Onu da sevgili izleyenlerimiz mutlaka dikkatle bakın. O kadar güzel bir fotoğraf ki. Gülten Hanım'ın annesiyle babası.
Annem ilk kadın girişimci. 90'lı yıllarda bu işi yaptı ve yine beraber yapıyoruz. Evlendiği günün ertesi gün fotoğrafı Beypazarı'nda duak olurdu. Öğleye kadar gençler eğlenirdi, yerlerdi, içerlerdi. Öğleden sonra eğlence biterdi. Keşke o günler olsa, keşke o günler tekrar yaşansa. Hepsinin tadı o kadar güzeldi ki ben çok iyi hatırlıyorum. Tabii annem, babam ama hep büyüklerimin o şekilde olduğu için halen o günleri arıyoruz ve özlüyoruz.
Evet ama anneniz babanız hayatta mı?
Babamı kaybettim ama annem hayatta.
Annenize Allah uzun ömürler versin. Babanızın da ruhu şad olsun. Hep öyle diyoruz tabii. Hep geçmişi hatırladığımızda mutlaka bir özlem duyuyoruz. Ama Beypazarı yine de kendini çok koruyan yerlerden biri. Yine de şanslısınız.
Evet, turizm işte bunu sağlıyor. Bu özelliği kaybetmememizi, bu lezzetleri kaybetmememizi sağlıyor.
Kültürünüzü yaşatmanızı ve devam ettirmenizi sağlıyor değil mi?
Kesinlikle. Evet, yani Beypazarı'na turizm geldi, çoğu şey değişti ama çoğu şeyi tekrar hatırlattı bize. O yüzden ben öncülük olan, kim akıl ettiyse, kim önder olduysa, kim bu yolları açtıysa hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Fakat Gülten Hanım, ben şunu söylemek istiyorum. Buraya turizm gelebilirdi ama dışarıdan bizler gibi ziyaretçiler gelebilirdi ama sizler de bunu çok güzel sahiplenmişsiniz. Yani sizler bunu içselleştirmeseydiniz, sahiplenmeseydiniz böyle bir güzel bir ortam olamazdı Beypazarı'nda. Yani iki taraflı, her iki tarafında katkısı çok fazla. Acaba ben yapabilir miyim diye merak ediyorum. Ama Gülten Hanım'ı böyle gördükçe hiç de cesaret edip işin içine giremiyorum. Fakat deneyeceğim. Ya kalın olabilir, bilmiyorum, büyük büyük alayım değil mi?
Hadi deneyin.
Küçük almayayım, riske atmayayım kendimi.
Tamam, ben o küçüğü vermeyeyim size. Buyurun.
Ben deniyorum şu an.
Hı.
Sapını alıyorum.
Evet. Onu da küçükken yerdik biliyor musunuz saplarını?
Öyle mi? Şimdi koyuyorum arasına.
Hı hı.
Üstten.
Biraz inceltiyoruz bunu bakın. Neden böyle çok böyle bize yaprak yediriyorsunuz diyorlar mesela. Mesela bu çok fazla.
Üstten alıyorum.
Üstten evet. Hı hı.
Üstten alıyorum. Yan taraflardan alıyorum.
Kat.
Aman Allah'ım, çok kötü bir şey dönecek.
Evet. <laughs> Şöyle koyabilirsiniz isterseniz.
<laughs> Ama belki, ama yine de yenebilir. Yenebilir.
Kesinlikle.
Sonra
Sizin elinizden harika bir şey olmuştur.
şimdi İstanbul'dan geliyoruz ya. Bu da İstanbul dolması diyelim.
Dolması olsun.
<laughs> Tabii ki hiç alakası yok. <laughs> Hiç alakası yok. Ya olması beklenemezdi.
Ama olabilir, olabilir.
Ama ilk deneyişim.
Yapılabilir.
İlk deneyişim.
Kesinlikle.
Bu da benden. İlksen Efe gezdik gördük dolması. Pişince kesinlikle yenebilir. <laughs>
Kesinlikle onu en üste koyalım, beraber yiyelim.
Çok teşekkür ediyoruz Gülten Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir sohbetti.
Her zaman bekleriz.
Elinizden pişmiş halini de tadacağız tabii ki. Çok teşekkürler. Sizi tanımak zevkti.
Ben teşekkür ediyorum. Sizi ağırlamak, sizinle sohbet etmek, Beypazarı'nı tanıtmak bizim için de çok büyük bir zevkti. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.